Dün tanıtılmış olan Xiaomi on beş Ultra hakkında fikirlerimi belirtmek istiyorum. Öncelikle gönül istiyor ki keşke bu cihaz on beş yirmi bin lira kadar daha ucuz olsaydı. O zaman sanıyorum ki kamera için başka bir telefon tavsiye etmemize hiç gerek kalmazdı. Fakat nispeten yüksek fiyatına rağmen Xiaomi firmasının bir inç sensörden vazgeçmemiş olması bunu bekliyor olmama rağmen beni bile mutlu etti. Firma bu telefonu lansmanında bin beş yüz avro gibi bir fiyatla gösterdiği için ülkemizde yüz yüz yirmi bin lira gibi bir fiyata çıkmasını bekliyordum. Ama Hepsiburada sitesindeki fiyatına baktığımda seksen bin liraya bile sevindiğimi söyleyebilirim. Bizim algılarımızı bozup seksen bin lira gibi bir fiyatı bu denli kolay kabul etmemizi nasıl sağladılar anlam veremiyorum. Bu telefon, telefonlar içerisindeki şu ana kadar kullanılmış olan en büyük görüntü sensörüne sahip. Telefoto yani ultra zoom kamerasında diğer markaların gerisinde kalmaktaydı. Fakat incelediğim kadarıyla orayı da düzeltmişler. Yine de benim asıl ilgimi çeken kısım değişken diyaframlı bir inç sensör kısmı. Diğer özellikleri konusunda söyleyecek pek bir şey yok zaten. Peki Xiaomi on beş Ultra bu fiyata alınır mı? Açıkçası fiyatı dışında beni tedirgin eden hiçbir şey yok. Fotoğraf makinesi gibi bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Çekmiş olduğu görüntüler Samsung haricindeki diğer markalardan daha doğal, sulu boyaya dönüşmeyen, orijinal yapısını daha iyi koruyabilen görüntüler. Yine de Honor Magic yedi Pro gibi bir telefon elli beş bin lira civarında varken bu telefona yirmi beş bin lira daha fazla para verilir mi diye insan bir düşünmüyor değil. Elbette telefon kamera konusunda paranın alabileceği en iyi telefon olmuş bence. Peki S yirmi beş Ultra mı Xiaomi on beş Ultra mı diye düşünecek olursanız S yirmi beş Ultra'nın en büyük artısı üzerinde stylus kalem olması. Xiaomi on beş Ultra'nın en büyük artısı ise kamerasında bir inç sensör olması. Yani birinin kamera konusunda biraz daha iyi olduğunu, diğerinin ise telefonu bir bilgisayar gibi kullanan kişiler için daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası ikisinin neredeyse aynı fiyatlara satılmaları da insanı çok kararsız bırakıyor, öyle değil mi? Ben bu telefonlardan bir tanesini satın alacak olsaydım aralarında biraz fiyat farkı oluşmasını beklerdim sanırım. Şu andaki fikrimi soracak olursanız Samsung S yirmi beş Ultra ve Xiaomi on beş Ultra'yı daha iyi telefonlar olarak görmeme rağmen benim oyum halen Honor Magic yedi Pro'dan yana. Çünkü Honor firması rekabet etmeyi daha iyi biliyor bence. Samsung ve Xiaomi arasında rekabeti kızıştıracak bir fark göremiyorum. Hiç kimsenin bütçesini zorlayıp da bu telefonları almaya çalışmasına gerek yok bence. Çünkü bu telefonları satın almak isteyen kişilerin yüzde doksanı için olmazsa olmaz özellikleri yok hiçbirisinin. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.